Peçete, tepsi.
He, bir de seyyar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Değerli takipçilerimizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir gözleme yapacağız. Değişik bir gözleme bu. Farklı. Ben de Instagram'da gördüm. Bazen böyle gördüm ya, eşim diyor ki neye bakıyorsun diyor. Diyorum böyle böyle bakıyorum diyor. Şimdi diyor, az önce diyor başka bir şeye bakıyordun diyor. Şimdi başka bir şeye bakıyorsun diyor. Ben öyle işte rastgele bakıyorum.
Tamam. Şimdi getirdin. Güzel hoş. O seyri nereye takacaksın?
O tepsi küçük değil mi kız?
Yok yok iyi.
Büyük tepsi getireydim keşke.
Yok yok iyi.
O ilk önce üstünü
Sileceğiz.
ocak toz oluyor.
Ya bak sana bezle sildim. Sarı sarı şey olmuş.
O sarı bezden sildin ya, ondan öyle. Bak hele fırçayla çok bak bak.
<laughs> Niye bakıyorsun?
Bana bak. Bana bak.
Beni çektiğini tahmin ettim çünkü.
Fırçayla şu yağdan al. Çok az şöyle üstüne damlat.
Sakin olun.
Bana bak.
Sil diye söylüyorum.
Bakmıyorum.
Bakma. Ben annem çekiyor.
Anne önceki videoda zoom yapmış mıydı bu?
Evet. Bir de böyle.
<laughs>
Sen gör.
Hayır hayır, ben zoom yapmadım.
Ben ne dedim? Zoom yaparsa bir daha videolara çıkmam dedim. Çıkmıyorum.
Abim.
Yapmamış.
Yapmadım diyorsan.
He, önce yaptı sonra yapmadı oldu. Niye? Videoya çıkmam deyince dedin değil mi? Yaptı değil mi? Bak terledim.
Bir daha sana bir şey almadım. Videolar çıkmaz.
Çıkarım çıkarım. Bunu mu dökeyim?
Ondan damlat üstüne öyle şey yap. Peçeteyle sür bari.
Damla damla, bir damla bir damla.
Ya sussana sen. Sen kadınların işine karışma.
Ay, sen kadın mısın? Ay.
Neyim?
Daha bir makarna yapmasını bilmiyor. Kadınların işine karışma diyor.
O gün tavayı bayıla bayıla yediğini hatırladım yalnız.
Ben sen zoruna gitmesin diye şey yaptım.
He aynen.
Beğenmediydim. Benim horozun önüne döktüm. Horoz bile yemedi be.
<laughs> Kaldı mı da döktün desene.
Aynen kaldı sanki döktü. Tava da bitti, pilav da bitti bir kere orada.
Az bir şey yapmış bitti.
Sonuçta bitti mi bitti.
Aynen.
Abdullah yemedi. Annem yemedi zaten. 3 kişilik pişirmiş.
Ha. Abdullah da sevdi bayağı.
Demek ki biz bu evlenince bunun evine davete gitsek aç kalacağız.
Nadıl yaparım sana kafanı yorma.
Sen Ramazan ayında bizi çağırmasın kesinlikle.
Ramazan ayında hem ayrı ayrı çağıracağım.
Ha.
Hem de topluca çağıracağım. Böyle komple ailecek nasıl fikir?
Ha.
O nasıl hem ayrı ayrı hem topluca.
Hem abimi bir akşam, hem Abdullah'ı bir akşam, hem sizi bir akşam. Bir de bir akşam komple üçünüzü.
Ha, ben hiçbirinizi çağırmayacağım tek başıma.
Çağırma, o senin sorunun.
<laughs>
Hadi şunu tak.
Emrin olur paşam. Başka bir emrin var mıydı? Bak bak. Bakarsan da kalkıp takacağım. Güzelce bak.
Ben bunu ne yapacağım?
Yüzüne sıkacağım.
Bana bak.
Nasıl sileceğim onu?
Bana bak.
Tahta kaşık getir. Ha, evet alacağım. Böyle yüzüne süreceğim.
Bu?
O içine.
Bir tane yine şey yapak mı?
Abim.
Ayrı.
Bu sıkma değil çocuğum.
Tamam.
Bu gözleme.
Bana bak.
Tamam.
İçli gözleme.
Bir tane yapak.
Olmaz öyle. Bak iç hazırladım ben. İki çeşit iç hazırladım.
Ama bizim yaptın mı doğru söyle, yemin ederim.
Allah'ıma dinime zoom yapmadım. Yemin ederim bak. Gülümse şöyle. Tırcı ablamıza selam yolla bak. O çok selam istiyor. Düzgün yollamıyorsun sen.
Ya gönderdim geçen abim ya. Tek tek gönderemem.
Gönder lan.
Herkese selamlar al olsun.
Bakarak herkese selamlar. Hayırlı günler de.
Arkadaşlar iç hazırlıklarında şunda patates var. Rümeysa soğan doğradı. Patates de haşladık, ezdik. Aynı börek içi gibi yağ koyduk, tuz attık, biber attık. Bu patatesli iç. Bu da peynir, yumurta, yoğurt karıştırdık.
Tamam galiba içeride gözü görmüyor, kapıya
Yani zehirlenmesek iyi bir şey arkadaşlar.
He?
geliyor yapıyor.
Zehirlenmesek iyi bir şey diyor. Peynir yani.
Tamam.
Yoğurt.
Ben sen niye kapıda yapıyorsun o lambayı?
Galiba içeride gözü görmüyor, sonra kapıya çıkıyor yapıyor.
İçeride sıcak.
Başka zaman da içeriden oraya kaçıyor. O da ben o da ben o da serin diyor.
<laughs> O eskiden de odanın serinliği, şimdi serin merin değil. <laughs>
<laughs> Yakaladı. <laughs>
Ne yapıyordu lan?
Anne ya, oraya iki rezil oldum.
Demek ki artistik tasamayacaksın.
Hayır anne ya.
Bir şey olmaz kızım.
Anne hayır. Yok. Hayır.
Sen de ne artistlik yapıyorsun öyle?
<laughs> Millet akşam bana teşekkür edecek.
Ya anne yaptım ben.
Diyecek ki sağ ol Mustafa mesai gösterdiğin için. Ben aslan horozuma bak hele arkada nasıl duruyor be.
Galiba da içeride neden teşekkür ediyorlar.
Şekil duruyor ha.
Biz tripoda çeksek daha iyi ya.
Ben ona... Bu niye yemek yemiyor acaba? Hiç kursağı şiştiğini görmedim.
Mustafa. Şu aşkı sana zahmet fiş takabilir mi?
Ay ben takamam.
Ne?
Fiş fiş.
Niye?
Sana uzun seyyar var mı kalın böyle?
Ya çok masraflı oldunuz ha.
Bir tane yabancı bir bana mesaj atmış.
Ne demiş?
Mesaj atmış bir tane yabancı bir.
Kim?
Bak geri çekiyor.
Kim?
Bilmiyorum, numara 990 bir şeyle başlıyordu.
Hey, ay onlar silsin hemen engelle.
Bir tane nokta atmış, ben de direkt engelledim.
Ben de Anna diye biri aramış.
Geçen de bir tane yabancı kız beni aramıştı.
Ben de.
Bir de iki kere.
Açma.
Açmadım ki zaten. Ama engellemedim.
Ben WhatsApp'tan arananlar görünmüyor. Niye?
O yanmadı mıydı sanki?
He?
Annemi çevir, annemi çek. Ayarlarında sorun vardır, ona bakarız.
He, bir haftadan böyle bakacak.
Getir telefonunu abi, şuna bak da getir bakayım. Ben mi diyeyim yani getir telefonu.
Ha, burada telefon.
Tamam mı?
Arkadaşlar hamurunda da yağ, un, tuz. Başka bir şey yok.
Ver
Buyur babacığım.
Azıcık yağ, un, tuz, şey su.
onu ver onu. Onu ver onu yavrum.
Al.
Pişirir.
Ben bunu niye getirdim o zaman?
Al.
O kısa kısa kızım yetmez.
Aç, yakacaksın mı?
Yok şimdi değil.
Tamam şeyi hiç taktım ama şey yaptım ama.
Bir şey olsun da ondan sonra. Tamam.
Of.
Oh be, profilime bak ne kadar da güzel. Halam halam sözü kayıtlı.
Ne kaydedecekmiş öyle çıkmış o da.
Ne?
Hala.
Ben sönmez lafını şeyini silmedim. Halam yazdım. Silmeyi unutmuşum. Kaydede bastım, bir baktım halam sönmez diye kaydediyor. Hep bizde
Herhalde halan soy ismini yazmış oraya WhatsApp şeyine. Sen de kaydedince sonuna da onu eklemiş.
olabilir. Bir ara telefon bozuldu yani.
Hmm. Çocuklardan ona telefon dayanmıyor ki.
Kime?
Halana. Ve
Benim telefon bozulduydu, numaralar silindiydi yani.
he.
Onu diyorum.
Halayınki de öyle işte. Veysel'den fırsat gelmiyor ondan sonra
Kendime yeni bir telefon alacağım.
telefon var işte, ne yapacaksın telefonu?
iPhone 14.
He.
Abimi iki tane var.
Ben 14 ile yetinemem. 15 çıksın, 15 alacağım.
Abi bunları engelleyeyim mi? Abime iki kişi üst üste şey yapmış.
Ya sen onu ayarlasana.
Ha tamam.
Engellemeyi boş ver.
Abi açık.
Hayır, arayan kişiyi görmüyorum ben. Ancak WhatsApp'a girdiğimde görüyorum. Bir de arama.
Bildirimin açık ama.
Bildirimin açıkmış ama bildirimin kapalı olsa görmezsin. Bildirimin açık ama.
Anne bildirim. Bak şimdi biri beni arıyor ya.
Hı.
Ekrana bakınca WhatsApp sizi görüyorsunuz değil mi arayan kişiyi?
Hı.
Heh, ben onu göremem işte. WhatsApp'a gireceğim, aramalar kısmına gireceğim, anca öyle görüyorum.
O ne lan öyle?
İşte. Telefon sıfırlayayım mı, ne yapayım?
Ha, ay ne güzel oluyor.
Yok.
İçindeki bütün videolar da gider.
Sus, şşt, sakın ha.
Sen ne izliyorsun?
Ama Instagram değişmiş mi?
Bırak, bak Instagram'a giriş.
Dur ya, sevdiğim bir hesap var, ona bakayım.
Bakma.
Rümeysa.
Ah, hesaba giriyor. Ah, giriyor.
Rümeysa. Rümeysa.
Efendim.
Ocağı aç da hadi ısınsın.
Bak. Nasıl açılıyor bu kız?
Sen onun üstünü sildin mi?
Hmm.
Hiç de silmişe benzemiyor ama. Bırakır mısın telefonumu? Ay. İyi ki bir motor aldılar anasını satayım.
İzlemiyorum.
Ne gülüyorsun?
Abdullah'a
Niye?
20 yaşında diyor, ben diyor motor alacağım diyor. <laughs>
Sana mı diyor?
Kança düştü bak içine, görüyor musun?
Bir arkadaş var, o diyor ki motor alacağım böyle yapacağım diyor. İn in. <laughs> Ağzıyla yapıyor, daha komik yapıyor. Bak. Dövme yaptırmış elinin üstüne. Abdullah dedi ki abi dedi dövmeyi niye yaptırdın dedi. Kardeş dedi burada dedi bir yazı vardı onu sildirdi dedi. Üstüne dedi. O da dedi zaten dedi. Hep dedi berbat oldu dedi. İyi olmadı dedi. Ama dedi pişmanım dedi. İki gün sonra bir baktım koluna dövme yaptırmış bir tane daha.
Ya bu kança düşüyor bunun içine ya.
Lan dedim oğlum dedim sen nasıl bir şeysin dedim. Hem dedim pişman oluyorsun hem dedim dövme yaptırıyorsun dedim. Ne yapayım kardeş diyor.
Neyse o ısınıyor mu?
Hmm. Zzzz ediyor.
Ne oluyor?
Ya pişireceğim mi şimdi?
He?
Pişireceğim mi hani?
He?
Onun derecesini yükseltin bari. Daha düşürürsün ısındıktan sonra.
Yüksekti mi derecesi? Derecesi yüksek mi Rümeysa?
Derecesi yükselsin daha düşürsün yani.
Bilmiyorum. Ha, sonunda.
Şöyle yakına getir de yakına getir.
Öyle mi olacak o? Şimdi onun üstüne o lavayla gideceksin. Değil mi?
Yok, ona gitmeme gerek yok.
Bunun yanına bir de çay mis gibi.
Bak terlemeye başladım. Ah, çabuk.
Al şunu yanına.
Pişt.
Yağını sürersin.
Abicim. Kardeşim bakar mısın?
Mustafa ver hele bana bir tane.
Bana bakar mısın?
Tamam.
Rica ediyorum bak. Rica. Bak 4 harf. 4 kelime diyecektim az da. R, I, C, A. R.
Mustafa patatesli mi yiyeceksin,
I.
Ben de S, U, S diyorum.
<clears throat> peynirli mi yiyeceksin oğlum?
A. İkisinden de yerim. Bana bak kız. Bak kolum ağrıdı.
Aa, şunu mu söyleyecektim? Hemen alıyorum.
Akıllı.
Evet, tamam.
Evrat yanında çevir onu.
Ben işte bunu alan adam Allah yardım etsin.
Yazsın ya.
Ama Urfalı birine varırsan.
Çevir. Ay, bu bence dursun. Bak yırtarım ben bunu.
<coughs> Bak
Gitmiyor işte. Dursun biraz anne.
<laughs>
Ha, şimdi sür yani hadi.
Bu kadar gülecek ne vardı abim?
Askere gitmiş olsam askerlik anılarımı anlatırdım. Ama
Ay bu askere gittiğince her videoda bir anı anlatır.
Ay hiç sorma.
Ay bitmez.
susun kız.
Bir köye gidiyor geliyor 3 gün kalıyor. <laughs> Her gün bir şey anlatıyor.
Ama her gün bir şey yaşıyorum orada.
Sanki bana dersin şeye gidiyor.
Her gün size izciliğimi anlatayım.
Ben sana dünya şeyine çıkak mı lan?
Her gün baklava yapacağım. Şimdi çevir kızım orasına da yağ sür.
İzciliğe gittik bir gün.
Bak. Onu şu tepsinin içine peçete koy kızım. Peçetenin üstüne koy pişirdiğini, tamam mı?
Ha yeğenim.
Al.
Gel yeğenim gel. Gel.
Vurdum aldım.
Gel. Öbür tarafa gidiyorsun gel. Ayakları sürttü o.
Çevireyim mi?
Hı, çevir.
Ay ışığı söndü.
Tamam durdu. Isındı ya.
Şundan biraz böl hele.
Daha sıcak o.
Tamam böl.
Yok dokunamam.
Sıcak sıcak yiyemem. Dur bekle biraz.
Yemeyeceğim, içine bakacağım içi pişmiş mi diye.
Sanki bana şef.
Peynirli de böyle arkadaşlar. Onlar farklı esniyorlar.
Ezleyince bir de ona ayaklarını havaya kaldırıyor böyle.
Yağını da sür kızım.
Gel buraya gel gel gitme gel.
Allah birine verecek şimdi.
Ya ayağımı kaldıramıyorum.
Hızlı olmuş olsa 2-3 tane birden pişerdi.
Böyle şuna bir yanına. Komşulara şey yapıyor.
Mustafa, Abdullah'ı da bulursan kulağından tut getir.
Saklar koyayım bir tane.
Koy.
Tamam.
Çevireyim.
Çevir kızım. Öbür tarafına da sür ye.
Akıllı, akıllı.
O ne diyor kız?
Akıllı akıllı dedi. Sonra gitti. Ben de anlamadım.
Eğer böyle güzel olursa yaparım biraz da dolaba koyarım. Bir gün oturur yaparım. Sen de okula giderken yanında götürürsün.
Okula değil kursa.
İşte kursa. Yanına da bir tane meyve suyu veyahut da evden bir şey götürürsün. İçecek. Oo, gibi oldu. Bundan eğer beğenirseniz yaparım biraz.
Hı hı.
Bir gün uğraşırız tabii onunla. Fazla yaparız biraz.
Aa, buralar yağ olmuş bak.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sofraya damlıyor değil mi?
Hmm.
Biraz poğaça moğaça da yaparım. Giderken orada en azından aç kalmaz. Tam çevir kızım şimdi.
Bir daha çevireyim.
Evet, çevir, yönünü çevir. Ha.
Ay çok sıcak.
Onun sıcağı da vuruyor ya daha şey oluyor.
Hmm.
Zaten ben hiç dayanamıyorum, kriz geçireceğim.
Bazen sabah şey kızartmanın başına bekliyorum ya. Belimden böyle damlalar aktığını hissediyorum.
He.
Acık öbür tarafını pişir kesin.
Pişti.
Çiğ kaldı gibi sanki.
Yo, gayet güzel pişti bence.
Arkadaşlar gözlememizi yaptık.
Bak. Pamuk gibi kat kat.
Güzel oldu. Şöyle. Sonra D börek de yaptık. Çünkü güzel pişti ama ha, gözlemeler güzel pişti. D börek de yaptık. Alt kısmını da şöyle göstereyim. D börek de pişirdik.
Bu ne?
O Rümeysa'nın bir tane sıkması. Ondan muşambaya sordum su şey olmasın diye. Kurumasın diye. Süs biberimiz, domatesimiz arkadaşlar. Şurada da çayımız, suyumuz, damacanamız.
Suyumuz. Biliyorum.
Arkadaşlar bugünlük akşam yemeğimiz bu kadar. Gözleme, börek karışık yaptık.
Bak kat kat bak.
Bugünlük akşam yemeğimiz böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.